M G T Spacer'a geldik. Ali abiyle. Emre abi bugün işte. Şöyle Spacer'larımız hazır ama bijonlarımız biraz uzun geldi. El frenine değiyor. Jantın dışında kaldı biraz da. Onları şu anda içeride kestiriyoruz. Şöyle arabamızı kaldırdık.
Masraf çok vardı.
Evet, spacer'larımız da yapılıyor. Şöyle spacer'ımızı ayarlattık. Birazdan lastiklerimiz takılacak. Şöyle şu bijonlar biraz uzun gelmişti. El frenine vuruyordu demiştim onu. Onu ayarlattık şimdi. Diğer bijonlarımız da ona göre kesiliyor.
Normalde daha mı kalabalıksınız abi?
Lastik montajını yapacak birazdan.
Hiç yok yani. Tek tük.
Merhabalar arkadaşlar. Uzun süredir video atamıyorduk. Malum işlerin açılması, Haziran'ın birinden itibaren yoğunlaşacak artık işler. Bu süreçte çok fazla bakamadık arabaya. M G T Spacer siparişlerimiz vardı. Onlar çıktı spacer'lar.
Yeni lastiklerimizi taktık ön tarafa, onları göstereceğim. yüz doksan beş kırk on altı sıfır lastik aldık önlere. Ondan sonra rota ayarına girdi arabamız. Şu an pıtır pıtır devam ediyoruz arabamıza. Eksik olan bir benzin göstergemiz kaldı. Onu şamandırasına baktıracağız bir. Ses sistemimizi yapmıştık. Onun ayarlarını da yaptık. Amortisörümüzü yaptırmıştık. Sağ taraftan bir tıkırtı ses geliyor. Hafta sonu ona baktıracağım. Araç pislenmişti. Şimdi bir yıkamaya götürüyorum arabayı. Daha sonra paçalık için gereken malzemeleri kontrol edeceğim. Bakacağım bir. Bu kadar şimdilik. İyi seyirler diliyorum yeni videomuzda. Arkadaşlar bugün yeni bir ürün deniyorum. Şöyle jant temizleyici köpük. Şöyle göstereyim. Uyguladım ama bir kat daha çekeyim sizin için. Çalkalıyorsunuz kutuyu. Şöyle jantın üstüne sürtüyorsunuz. Böyle pofuduk bir şey oluyor. üç beş dakika sonra süngerle silip temizliyorsunuz. Evet arkadaşlar, jant temizliği sonrası jantımız. Aslında jant temizliği araba için olduğu kadar da önemli bir şey. Şu balata tozlarını görüyorsunuz kalanlar. Buralara çok fazla silemedim. Ama genel olarak şöyle göstereyim. Üründen memnun kaldım. Güzel kullanılabilir. Tekzen'den yirmi liraya almıştım. Beyaz jantı temizlemesi çok zor bir şey ya. Yaptık, bunu çekeceğiz artık. Şöyle spacer'ımızı da göstereyim size. Ekleyebilirsem şuraya. Şu kampana ile jant arasına giren parça. Amacı ne bunun? iki santim jantlarımızı dışarıya çıkardı. Arkadan gösterecek olursam şöyle. Gördüğünüz gibi. Yol tutuşunu arttırıyor. Ayrıyetten jantın daha böyle arabanın arkadan kaslı görünmesini sağlıyor. İsterseniz öne de taktırabilirsiniz. M G T Spacer bu alanda öncüdür. Balans tutmaz falan diyorlar ama hikaye, adamlar cam gibi yapıyorlar. Bir de şu balon yapan lastiğimizi şimdi lastikçime götürüyorum. Onu geri alacaktı. Evet. İskitler'deyim yine. Resul abinin yanına geldik. Amerikan Parkı modeli yapıyoruz burada.
Onları açtığım zaman parazit yapıyor. Bak bu arkadaşa da sordum. Abi dedi, benim radyoda açtığım zaman böyle böyle yapıyor dedi.
Ön sinyaller bağlandı. Şimdi çamurlukları bağlayacağız. Şöyle modül içerisinden istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz şöyle. Buradan şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Merhabalar. Atatürk Orman Çiftliği'ndeyiz. Aracımızın Amerikan parkı yapıldı. Bu kadar yorgunluktan sonra biz de gelelim bir keyif yapalım dedik burada. Açtık böyle Cengiz Kurtoğlu'nu. Ufaktan keyif yapıyoruz burada.
Sesi.
İyi mi?
İyi. Selamünaleyküm. Cümleden görüşmek üzere.
Nargilemiz burada. Karşım ne yapıyorsun?
Korona Ali.
Korona Ali Verona.
Duyduk ki bu dönemde nargile kafeler kapalıymış.
Biz de burada.
Şu iki şahıs <laughs> yanında taşımaya başladı nargileyi.
Bekleriz içmek isteyeni.
Telif yemeyelim şarkıda.
Eski şarkılarda olmuyor diye biliyorum ya.